Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım. Pazartesi iyi haftalar dilerim hepinize. Umarım yazdığınız gibi gelir. Yine Şanlıurfa burada dün Diyarbakır'da olduğu gibi dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim. Bütçelerinizi aşmayın derim. Yani bazı sonuçları ne olduğunu anlam veremiyorsunuz. Kazanan atlar nasıl geliyor? Geliyorlar. Ya da iyi koşmasını beklediğimiz atlar bir yarış önce uzak çekiyor. Sonraki yarış yok. O yüzden buralar böyle değişkenlik gösterir. Atlarımız da böyle. Problemli atların buluştuğu yerler oluyor. Denk gelirse gelir, eyvallah. Onun dışında kesinlikle bütçelerinizi aşmayınız. Şartlı birlerde burayı şartlı birleri gene size bırakacağım ama normali favori plase bitmesi gereken şartlı birler. Erkek atlar biraz daha şanslı olur görüşündeyim. Tabii dişiler de kazanıyorlar. Burada AGF 11 ve 2 nolu safkanlar çıkmak isterlerse meydandan çıkabilirler. Erken doğumlu bir tane 10 nolu safkan var, sürprize imza atar. Çok at yazıyorsanız 10 nolu safkanı ihmal etmeyiniz. 1, 3, 5 bize gösterilen AGF almış safkanlar. Bunlar bize gösterip sürpriz bir atla çok kolay, rahat bir şekilde yarış kazanıyor. Yazdığım gibi gelsin, yazdığınız gibi gelsin dememin sebebi bu. Bilemiyorum, şartlı birleri sağdakiler tek atıyorlar. Şanlıurfa sağdakiler. Ben bilemiyorum nereden bileceğim. Kimin hedef yaptığını, kimin gideceğini. Şartlı 5 ikinci koşu 8 nolu safkan kazanır da 8. Rakibi 4 nolu safkan çıktı bende. Tek kullanmayan arkadaşlara sadece 4'ü önereceğim. 1-10 çok sürpriz. 55-60 büyük yolu 1 ve 10 nolu safkanlar. Bunlar da kalitede kaldılar. 8 tekrar eder bu grubu geçer düşüncesindeyim. Bu kalitesiyle son yarışı kazanmasıyla Ferit tercihiyle. İşte eksik koşma ihtimalleri oluyor böyle. Bunların olmuyor genelde ama 4 yaşlı Arapların. Yani bir şeyler oluyor ata. İkincilikte kalıyor. O zaman yerine 4'ü sürprizde 1 ve 10'u öneririm. Üçüncü koşu handikap 15, handikap 3 uzun mesafeli 2100 metrelik handikap yarışta 2 safkan bende ön planda çıkıyor. Son yarışını beğendiğim 9 Mert Ali Bey şarta uyan safkan durumunda 50 kilosu ile. Diğeri de grubun ağır kilolu ve kaliteli atı kalan 2 apranti indirimiyle koşarsa iyi yerlerde bitirir düşüncesindeyim. Ganyan dahi olabilir. 3, 7, 5 gibi AGF atları ve diğer atlar varsa tuttuğunuz ekleyebilirsiniz. 10, 8, 6 hani Şart 4 yukarı İngilizlerin handikapı. 8 dişi safkan olduğu için geri planda. 10'da jokey koysalar son yarışı iyiydi, ikinciliği. Gene öneririm, geri planda kalıyorlar. O yüzden 9-2 benim ön plana çıkarabildiğim, bunlardan birinin kazanmasını beklerim diyebildiğim safkanlar 9 ve 2 nolu safkanlar. Diğer atlar 3, 7, 5 dahil diğer atların yazımını size bırakacağım. Dördüncü koşu yine altılı başlangıcı. Şartlı bir AGF 1, Ferit, Plase Necmi 3. Tamam, bunları gördük. %30, %50, %50 AGF. Kararsız. 5 ve 6 erken doğumlu taylar. Bunlar erken doğumlu tay olma özelliğini barındıran bu safkanlardan iyi bir yarış çıkartabilirler. Gelebilir. O yüzden yazılabilir safkanlar. Yani tek kullanmıyorsanız burada kesinlikle karışmam bu teklere, şartlı birlerde. Tek kullanmıyorsanız ilk ayaktır gene. 5-6'yı, dişi safkan erken doğumlu 11 gibi safkanı ihmal etmeyin derim. AGF'leri de 1 ve 3 bize gösterilen, bunlara oynayın diyorlar %50'ye. Biz öbür taraftan bir at getiririz. Çok karşılaştık, çok gördük yani. %50, %60 AGF'lerin nasıl kayba koştuğunu Elazığ'da da gördük, Şanlıurfa'da da, Diyarbakır'da da. Adana'da da gördük da. Yani her tarafta var bu olaylar. İşte meydandan çıkıp çıkmama meselesi. Bunların yarısı para toplayacak. Çıkmayacaklar da şartlı 19'a kadar gidecekler yani. Beşinci koşu handikap 14, handikap 3. Gene uzun mesafeli bir handikap yarışta maiden çıkan uygun kilolu 10 Vincenzio. Bu safkana dikkat edelim. Etkili bir yarış çıkartabilir. AGF'lerde çok geri planda olmaması gerekir. Maiden çıktıktan sonra bu atların ikinci koşuları da etkili olur. 5 nolu safkan Apranti indirim. Apranti iyi idare ederse bundan da birincilik gelebilir ki beklediğim safkanlar. Start problemi var. 3'te startla takılmazsa 58 kilosuyla erkek safkan 3. Sürprizde öneririm. 1, 6, 4 AGF almış dişi safkanlar ve kilolular. Bu atların 10, 5, 3 gibi safkanlar veya diğer atlardan etkili bir yarış çıkartan olursa dişi atları kolay geçerler. 1, 6, 4'ü. Tabi gene de yazmak isteyen arkadaşlara itirazım yok. Ama erkek safkanları bulundurmak zorundayız. Bu mesafede özellikle. Ki şarta uyan safkan 10. İyi durumda gördüğüm safkanda 5. Starttan çıkarsa 3 grubun kaliteli atlarından bu da etkili olur durumda duruyor.
6. koşu şartlı 4. 2 yarıştır Yıldızhan favoriydi. Son yarışında yüksek AGF iken tek önermemiştim hatırlarsanız geçen programda. Bu atı tek kullanmayın. Şimdi bu attan daha kaliteli bir at daha geldi buraya. Into 1200'de. Şartlı 4 normalde bunlar koşmazlar. AGF çıkarlar, enseye basarlar. 9 o görevini tamamladı. Ondan daha iyi kaliteli biraz daha AGF çıkan 6 gelince işte 9 burada koşuyor. Kazanır da 9 risk edilebilir, tek olabilir durumda start alıyor. 90 handikaplı. Yani bunlar açık yarış atları aslına bakarsanız. Koyun açık yarışa koşarlar. Ve şartlı 4 yarış şartıdır. İnanılmaz sürpriz çıkartır. Her ne kadar 6-1-3-8 AGF almış olsa da altta 55 kilolu 4 yaşında 10-13 gibi olmadık handikap atının dahi kazandığını gördüğüm bir şarttır. Hani tek kullanmıyorsanız herhangi bir atı 9'u AGF'ler dahil diğer atlardan tuttuğunuz tutmadığınız varsa yazabilirsiniz, olur. Burada 14 maiden atı var, o bile kazanır. Şartlı 4'ün özelliği budur. Yani 90 handikaplarla 0 handikapın karşılaşıp 0 handikaplı atın 90'ı geçtiği yarış şartlarından biri. 7. koşu gene şartlı 4, bu kez Araplar 2000 metrede. Bu da sıkıntılıdır bu koşuda. Kısa vade 6'dan gelen atlar var. 6, 1, 5, 2, 7, 4. Orada 2-1 yapmış olan 6-1 var. Şartlı, kısa vadeden şartlı 4'e geldiklerinde haliyle kilo alacaklardı. Aldılar tabi. AGF çıkar gelir, itirazım yok. AGF doğru kilosundan dolayı. Ancak bunların da dışına çok kolay çıkılır ki özellikle Arap yarışlarında hani 3 ve 9 var örneğin handikap atları, onlar bile yarış kazanıyorlar. Ki Poyraz'ım startta kalmazsa 53 kilo. Yani AGF'nin sonuncu atı, bu bile çok kolay yarış kazanır. 8 Kaysbert'lerden 8'i önereceğim arkadaşlar. Hedefi gör. Ferit bakın kısa vade atlarını tercihlememiş. Geliyor onun oğlu Safkan'da. Bunları yazmak gerekiyor. 8-10 öncelikli yazılmak kaydıyla diğer atlardan dilediğinizi yazabilirsiniz. Yani hiçbirini ben ayırmam kendi adıma ama bu kez de bir dünya kupon tutarı tutacak. O yüzden risk edebilirsiniz, tuttuğunuz birkaç atı da ekleyerek geçme ihtimalimiz var. Ancak 8 ve 10 burada yazılması gereken öncelikli safkanlar. 9 Poyraz'ım dahi bakın startta kalmazsa 9 dahi yarış kazanır, dikkat edin. En düşük handikaplı at 46.
İşaretlemeyeyim ama sürpriz ihtimalli bir at. 8. koşu şartlı bir de favori 2 nolu safkan. Erken doğumlu. Grupta en erken doğumlu tay bu. AGF. AGF'nin hakkını verirler. Başka bir yola gitmezlerse tek olurlar, kazanırlar. Görülmüş, beğenilmiş, galopları iyi çıkmış bir safkandır. Ekürüsü de şanslı durumda görünüyor. Umarım tek gelir. Başka bir şeylere karışmazlar. Necmi. Mecbur Necmi işte. Başkası da olsa aynı, Necmi de olsa aynı. Art niyet gösterdiklerinde her türlü şey oluyor. 4 biraz erken doğumlu diğer ataylara göre erkek safkanlardan sürpriz ihtimalli bir at. Bilemiyorum yani buranın teki vardır sahada mesela. Yukarıdaki şartlı bir gibi. Ben bilemem. Kağıt üzerinde her ne kadar iyi görünse de atlar, o galopları, atları görmeden, net olarak görmeden, bir de meydandan çıkacağına emin olmadan tek önermek de zor. Umarım çıkar iki nolu safkan meydanından. 9. ve son koşu handikap 14, handikap 3, 1200, yani kısa mesafeli ve kalabalık bir koşu. Bu koşuda ne kadar çok at yazarsanız o kadar çok kaybedersiniz. Burayı mümkün mertebe az atla geçmeye çalışın ki en azından son ayağa kupon getirmeye çalışın arkadaşlar. Sürprizi çıktığı zaman 15 at yazın, 16. at gelecektir. Bulamayız. Zor yani. Birkaç tane tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Önereceğim safkan 7, bakın risk edilebilir durumda. 7-15. Birinin kazanması normal sonuç. 7-15 yeterli de olabilir kuponlara. 15 Huysuz'un oğlu, 7 Uçan Karlı Güzel. At yazacağım diyen arkadaşlara da 14 çok güzel sürpriz yapar gelir İsa Katar'la 9 yaşında. Ganyanlı geleceği için sürpriz atımda 14 oldu. Yazmak isteyen arkadaşlara ilave edebilirsiniz. Diğer atların hiçbirine itiraz etmiyorum. Edemem zaten. Arap yarışı. Kendi gördüğünüz tuttuğunuzda artık siz ekleyeceksiniz. Bu kadardı Şanlıurfa. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.